Yerli malı haftasında öğretmenimiz lahmacun istedi.
Onu duydum.
Beni aradı, öğretmenine parmağını kaldırmış, ben yiyemiyorum demiş. Dedim öğretmenim göndermeyin. Yapabileceğim hiçbir şey yoktur dedim. Yani pide aramak, lahmacun aramak dünya yıkıldı diyeyim. Ama ağlamak burada.
Evet.
Yani konuşamıyorum. Aylin Hanım'ın numarasını verdiler. Çok sağ olsun, çok ilgilendi. Siz dedi saat kaçta dedi olursa olsun beni arayın dedi. Ne olursa dedi. Ben çıkar gelir yaparım dedim. Çok sağ olsun sabah kalktı, lahmacunu hazırladı. İçine de öğretmenin istediklerini koydu. Yani ben onu götürürken içim dışıma çıktı. Oğlum orada heyecanla beni görür görmez ağladı.
Evet.
Farklı bir şey.
Tabii tabii.
Bulamamak çok farklı bir şey.
Kesinlikle. Bu belediyeciliğin de bir gereği aslında.
Evet.
Yani belediye toplumun her kesimine hitap etmesi lazım. Hizmet odaklı düşünmesi lazım. Çölyak hastalar, yani bu doğuştan gelen bir şey çocuklarda. İnanın öyle inceleyip sık dokuduk ki her şeyine dikkat ettik. Tencerelere kadar, bıçağa kadar arkadaşlarımız çok titiz bir çalışma yaptı. Halen de o çalışmaya çok dikkat ediyoruz.
Benim 3 tane çocuğum çölyak hastası. 14 sene oldu ben bu hastalıkla uğraşalı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne getirtiyorduk ekmeklerimizi.
Evet.
Bir haftada elimize ulaşıyordu. Yarısını çöpe atıyorduk çünkü küflenmiş halde geliyordu. Yarısını çocuklarıma anca yedirebilirdim. Restoran açmamız da çok büyük bir olay bizim için. Çok teşekkür ediyorum size.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah.
Evet.
Allah razı olsun sizlerden.
Evet.